Dolayısıyla biz Allah'ın bize verdiklerinden hesaba çekileceğiz kardeşlerim. Şu vücudunuz, bedeniniz nasıl bir damla suyduk babamızın sırtında gezen, annemizin rahminde duran küçük bir hücreydik. Toplu iğnenin ucu kadar bile değildi büyüklüğümüz. Sonradan bu eller, ayaklar, gözler, kulaklar sonradan oldu. Anne karnında şekillendik. Bu vücut azaları bize verildi. Bu ölürken birbiriyle helalleşecek. Yani şu sağ elin ölüm meleğini gördüğünde şu sol elinle helalleşiyor, biliyor musunuz? Şu parmak şu parmakla helalleşiyor. Vücut azaları birbiriyle vedalaşır diyor Peygamber Efendimiz. Vücudunuzun her bir hücreti on beş trilyon filan diyorlar. Üstelik de bunlar ölüyor, yenisi geliyor, ölüyor, yenisi geliyor hücreler. Deri, şu vücudunuzun derisi yirmi bir günde filan yenisi veriliyor. Yani bu aynı duruyor zannediyorsun ya, bu değil. Bu yirmi bir günde dış yüzü değişiyor. Her yirmi bir günde. Üstteki hücreler ölüyor, dökülüyor, biz görmüyoruz ama. Bunu doktorlar, laboratuvarlar, merceklerle görüyorlar, takip ediyorlar. Sonra yenisi veriliyor. Bakın dış yüzümüzün, iç de öyle. Adam bacağının arasına bir tane boş sallanan bir damar koymuş. Binlerce yıldır o damarın ne işe yaradığını bilememiş insanlar. Meğer kalpler yağlanacak, yağlı mağlı yiyecekler, kalp tıkanınca bu damar buraya konsun diye Allah yedek parça koymuş buraya. Sizin arabanın yedek lastiği nasıl var? Allah her vücudun her yerini yenileyen, mesela bazı vücut organları kendini yenilemez, bazıları yeniler. Değerli kardeşlerim, vücut birbiriyle vedalaşıyor. Sağ gözün sol gözünle helalleşiyor. Helalleşiyor. Ölüyoruz diyor, bitti artık. Ahirette bunlar olmayacak. Bize başka bir göz verilecek. Bize başka bir el verilecek. Ama yetmiş yıl bu bana hizmet etti. Şu beni taşıdı. Şu kemikler, birbirine bağlı kemikler, o kemikleri birbirine tutturan aradaki sinirler hepsi birbiriyle helalleşiyor. Helalleşiyor vücut azaları. Ölüyoruz artık, toprak olacağız. Yok olacak, gidecek onlar.
Dünyada bunca yıl beraberdik. Onlar da tanışmışlar, onlar da arkadaş olmuşlar. Onlar da birbirleriyle konuşmuşlar. Mesela vücudun, ağzın kurumuş, dilin, dudağın, iç yanakların yalvarmış. Ne olur beyin amca, emir ver de, müsaade et de bana hemen biraz su bulsun, su alsın, su içsin, ağzım kurudu. Onu biz duymuyoruz. Onlar birbiriyle konuşuyor. Birbirinden neler istemiş. Miden yalvarmış gırtlak borusuna. Hırılda da sahibin yemek yemeye başlasın. Acıktım demiş. Böbrek yalvarmış, susuz kaldım, biraz sıvı içsin demiş. Bütün bunlar birbirleriyle iletişim halinde yapılmış. Çünkü Allah her şeyi bir ölçüyle yarattım diyor. Her şeyin bir matematiği var. Her şeyin bir hesabı var. Ve biz bu dünyadan göçerken, yeni bir hayata başlarken ölümü doğru anlamazsak eğer, ahireti doğru anlamamızın imkanı yok. Ölüme doğru yerden bakmazsanız eğer, Batı ölümü merak ediyor. Ölümden sonrası hayatla ilgili bir şeyler öğrenmeye o kadar çok istiyor ki. Mesela insanın sesinin uzay boşluğunda kaybolmadığını buldular. Radyo frekanslarıyla sesleri topluyorlar. Görüntü uzayda uçuşan bir görüntü var. Her görüntü uzayda uçuyor. Bunu dijital sistemlerle ekranlara, internetlere, tabletlere, bilgisayarlara, televizyonlara aktarıyorlar. Fakat öldükten sonra ne olduğunu bulamıyorlar. Zaten bulsa herkes Müslüman olur. Orada Allah diyor ki bana inanıyor mu, inanmıyor mu? Benim sözüme güveniyor mu, güvenmiyor mu? Ona bakıyorum diyor Allah. Allah'ın sözüne güvenenler dünyada ahireti görmeden, şu Kur'an-ı Kerim'de haber verilen, şu güzel peygamberimizin hadis-i şeriflerinde haber verilen ahirete iman edip ona göre yaşayanlar, Allah diyor ki siz benim dostumsunuz. Biz dünyadan göçmenin anını, ölüm anını çok iyi idrak etmeliyiz. Ve kardeşlerim, ben size de tavsiye ederim. Bakın öyle uzun uzun hani bazı tarikat dersleri filan alıyor kadınlar, erkekler. beş bin ders çekenler var, on bin kelime-i tevhid çekenler var. Ben Allah dostlarının, Evliyaullah'ın, bu işin bilenlerin işine karışmam. Ben ona karışmam. Ama ben hadis-i şeriflere bakarım. Çünkü ben sonuçta nasihat eden bir kardeşinizim. Peygamberimiz diyor ki her gün on salavat. on salavat. Çok değil bakın. İki dakikamızı almaz. Salavat getirene ben şefaat edeceğim diyor Peygamberimiz.
On salavat ya, çok değil öyle bin, iki bin, beş bin değil yani. On. Bu hadisi şeriftir. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sözüdür aleyhissalatü vesselam. Bunun faydası ne ki? Değerli kardeşlerim, dünyadaki ibadetleriniz ölümle başlayan hayatınızda size yardım edecek olan başka hiçbir şey geçmiyor. Ne malınız sizinle mezara girebiliyor, ne soyunuz, sülaleniz sizinle mezara giriyor. Yani toprak demiyor ki, aa bunlar Kayserliymiş, oo bu Trabzonluymuş filan demiyor toprak. Yemeye bana adam lazım diyor, ben yerim diyor. Kaşını gözünü siliyor, yüzünü gözünü siliyor. Altı ay sonra tanınmaz oluyorsun. Bir yıl sonra etlerin yüzünden dökülüyor. Üç yıl sonra vücudunun yarısı gidiyor. Beş yıl sonra Türkiye topraklarında, beş yıl sonra ölünün ana kemikleri hariç hepsi yok oluyor. Bunun Kürdü de böyle, Türkü de böyle, Arabı da böyle, Lazı da böyle, Çerkezi de böyle. Zencisi de böyle, hepsi böyle. Ve bizi öyle bir hizaya getiriyor ki mezar, on yıl sonra on tane mezar açsanız, birbirine karıştırsanız babanızı bulamazsınız. Ananızı bulamazsınız. Kadın mı erkek mi bulamazsınız. Şöyle dışarıdan bakınca. Kuru bir kafa, kemik. Bu erkek miydi dişi miydi acaba? Bilmezsen bulma şansın yok. Değerli kardeşlerim, ölüme nasıl bakarsan ahirete öyle bakarsın. Müslüman ölümden korkmaz. Korkmamalı. Çünkü hadis-i şerif el mevtu cisrun diyor. Ölüm köprüdür diyor. Ne köprüsü? Dostu dosta kavuşturan köprü. Karşıda tarla var. Evden tarlaya giderken derenin üstünden köprü geçiyor. İşte o köprü. Karşıda bir arazi var. Cennet. Biz orayı kaybetmişiz. Oradan gelmişiz dünyaya. Oraya tekrar gidebilmek için o köprüden geçmek lazım. Başka türlü gitme şansımız yok. Burada sana vatan olmuyor. Hani vatan matan diyoruz ya, o dünyadaki vatanımız. elli yıl, altmış yıl yaşayacağız, öleceğiz, oğlumuza kalacak, o torunumuza kalacak. Memleketimiz, vatanımız, devletimiz diyoruz ya. Bunlar şu dünyada bize kalmayacak olan vatanımız. Bizim asıl vatanımız ahiret yurdudur. Bizim asıl ülkemiz, asıl yurdumuz ahiret yurdudur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.